Devam edelim sevgili izleyenler, dünyadan gelişmelerle şimdi Trump'ın siyasi kararı ile ilgili yeni iddialar gündeme gelmeye devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın son olarak Almanya'daki askerlerini çekip Macaristan'a kaydırmayı düşündüğü bildirildi.
February 1st.
ABD Başkanı Donald Trump Avrupa'yı endişelendiren kararlar almaya devam ediyor. Son iddialara göre Trump, Almanya'daki askerlerini çekmeyi düşünüyor. İngiliz Telegraf gazetesinde yer alan habere göre ABD Başkanı, ABD-Avrupa ilişkilerini daha da bozacak bir hamleyle Almanya'daki askerlerini Doğu Avrupa'ya konuşlandırmayı düşünüyor. ABD'nin yaklaşık 160 bin aktif görevli personeli ülke dışında görev yapıyor. Bunların önemli bir kısmı da Almanya'da. Telegraf gazetesine göre bu rakam yaklaşık olarak 35 bin. Beyaz Saray kaynakları Avrupa'nın savaşı körüklediğini iddia ederek Trump'ın bundan rahatsız olduğunu dile getiriyor. ABD Ulusal Güvenlik Sözcüsü Brian Hughes iddiayı doğrulamasa da ABD ordusu çıkarlarımıza yönelik mevcut tehditleri en iyi şekilde ele almak için dünyanın dört bir yanındaki birliklerini yeniden konuşlandırmayı değerlendirmektedir açıklamasını yaptı. Trump, Almanya'dan çektiği askerleri ise Rusya'ya yakınlığıyla bilinen Macaristan'a kaydırmayı planlıyor. Macaristan, geçtiğimiz günlerde düzenlenen Avrupa Birliği zirvesinde Ukrayna'yı destekleme taahhüdünü veto etmişti. Rusya ile yakın ilişkiler sürdüren Macaristan Başbakanı Viktor Orban, Avrupa Birliği'nin Moskova'ya yönelik yaptırımlarına sık sık karşı çıkıyor. ABD'nin kıtadaki askerlerini çekeceğine dair endişe bir süredir devam ediyordu. Trump ilk döneminde de ABD'nin birçok önemli askeri tesisinin bulunduğu Almanya'dan yaklaşık 12 bin askerin çekilmesi emrini vermiş ancak Kongre'den gelen yoğun eleştiriler üzerine bu karar Joe Biden tarafından durdurulmuştu.